Merhaba arkadaşlar, Amo Oyunda'dan ben Amo. Bugün sizlerle beraber cezalı yarışmayla birlikteyiz. Ama yanımda bu sefer kuzenim var. Merhaba de.
Merhaba.
Bugün halamgildeyim. Size bunu söylemiştim ilk videolarımda. Bugün burada kalmayacağız herhalde, bilmiyorum. Eve gidince atarım. Eğer kalırsak yarın 4 video gelecek arkadaşlar. Şimdi geçelim. Arkadaşlar bugün cezalı yarışma yapacağız. Tokat atma cezalı. Woodball oynayacağız. Bunu zaten bilenler bilir. Çok güzel bir oyundur. Şimdi Woodball'ı açalım. Şöyle. Abi. Ya abi, hani bir kere oynamıştık ya. Siz taşınmadan önce böyle çekiyorsun. Çivilerin arasından. Sizde de vardı hatta. Hatırlamıyor musun? Bak göstereyim. Bir dakika şöyle uzaklaştırayım mı? Oyna, hatırlamıyor musun ya yine? Bak. Tek oyunculuğla bir göstereyim de önce. Bak. Hatırladın. Oğlum biraz konuş ya videoda.
Evet hatırladım. Oynamıştık.
Hadi.
Çivilerin arasından kaleye gol atmaya çalışıyorsun.
Evet. Şimdi arkadaşlar skor kaç olsun?
12.
12.
Evet.
Tamam, uzun bir maç olacak. Şimdi tamam diyoruz. Şunu seçiyoruz. Ve başlıyoruz arkadaşlar. O burada, ben burada. Geç abileri. Önüme geç yani, önüme geç. Şimdi arkadaşlar tokat atma cezalı olacak. Öncelikle ben başlıyorum. Tamam. Yap bakayım. Evet. Şimdi ben atıyorum. Böyle.
Girme tamam.
Evet arkadaşlar, bu videodan sonra mobil oyun tanıtımları gelecek. Bu oyunu da biraz tanıtayım. Arkadaşlar zaten bu geçmişlerin oyunu biliyorsunuzdur. Çivilerin arasından parayı karşı kaleye atmaya çalışıyoruz. Yeni güncellemeyle artık multiplayer'de oynayabiliyoruz. Bayağı güzel oldu. Dünya Kupası falan var arkadaşlar. 5000 puan toplayınca açılıyor. Tabii ben oralara kadar gelemedim. Evet şimdi biraz da sen konuş Gülşen.
Şu an yani eğleniyorum. Çok güzel bir oyun. Çok seviyorum bu oyunu.
Aynen, kesinlikle indirin.
Bir kere oynadık.
Kesinlikle indirin arkadaşlar, çok güzel. Bu arada bugün niye Gole ya da Clash of Clans gelmiyor diye sorarsanız.
İnternet yok çünkü burada.
Aynen, internet yok. Bilgisayar da yok hem. Oo. Aa, veya gel abi tokat. Gel gel gel.
<laughs>
12 tane. Evet arkadaşlar şu tokatı.
12 tane tokat mı?
Evet yani o şöyle arkadaşlar göstereyim.
Hi hi hi. Tokat sıçacağım.
Nasıl göstereyim? Hayır hayır öyle değil, ben atacağım. Bir dakika arkadaşlar.
12 tane mi atacağım?
Hayır bir tane. Dur lan. Zamanım gidiyor. Bir dakika arkadaşlar, oyunu durdurayım.
Yani niye yani?
Oyunu durdurayım. Tokat atacağım şimdi.
Hızlı vurmazsan.
Gel. Gel şuraya gidelim. Gel. Gel.
Hızlı vurma bak, tamam mı?
Şu oyunun sesini kısayım da. Gel gel gel.
Bu pezevenk çok kötü vuruyor yalnız. Yani yanağım bazen kızarabiliyor.
Çek.
Allah sikildim. <laughs> Tamam.
Tamam.
Devam edebiliriz. Gel.
Tamam, sıra sende oldu. Ben zamanımı kaybettim. Ha yok. Sıra bende mi sende mi? Bir dakika ben bir...
Mavi sen misin ben miyim?
Abi bir dakika.
Sen mavisin.
Fail ya. Dur. Deme abi. Sen yap abi, sen yap. Heh.
Ya sesini açalım birazcık.
Şimdi sıra sende, sen yap. Abi fail oldu arkadaşlar. Şimdi sen yap. Sen kullan abi şimdi. Şimdi sen kullan.
Tamamdır ve salıyoruz ve gol.
Abo. Boku yedik ya la.
Çok güzel bir gol attım. Yani çok iyiydi.
Ya tamam ya hadi. Dur bekle beni göstersin. At abi. Oh.
Acıdı mı?
<laughs> Abi yok yok fark etmez.
Özür dilerim.
Zaten cezalı yarışma olacağı için. Bu arkadaşlar bundan sonra cezalı yarışmamız ise birini bulabilirsem oynayacağım. Bundan sonra cezalı yarışmamız şey olacak arkadaşlar. Limon yeme cezalı olacak. Bugün de çekebilirim.
Limonu ben çok kolay yerim. Yani.
Tamam o zaman onu yapmayız.
Şınav.
Şimdi ben aynen şınav çok zor ya. Ben ayı gibiyim bir de. Var ya neyse.
Şınav çekme cezamızdır arkadaşlar.
Hadi. Hadi.
Bunu şey koyuyor musun içerisine? Hayır, gol.
Tabi.
Bunu sokamıyorum.
Ve gol arkadaşlar. Yes be. Şimdi cezamız geliyor.
Gol.
Neredesin sen, gel.
Buradayım canım.
Heh.
<laughs>
Şimdi 1, 2, 3. Çek lan elini kolunu. Çek lan oğlum bak çek. Çek lan. Çek oğlum elini ya.
Bunu internete koyacağım mı?
Evet.
Hayır, sikerim seni.
Lan dur lan, durdurmayı unuttuk. Dur dur. Heh. İyi bak. Tamam.
Ah.
<laughs> Sıra sende. Yap. Ana sıra bana geldi. Zamanı geçirdik çünkü. Evet. At.
Fil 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 fil.
Hadi. Arkadaşlar oyunu öneriyorum. Gerçekten çok güzel bir oyun.
Eğlenceli böyle ceza falan yaparsanız daha çok eğlenceli oluyor yani gerçekten.
Oha gol giriyor daha, helal olsun. Güzel vurdun. Oh my god.
Amına koyayım ya, sen nasıl sokuyorsun? Ay küfür ettim galiba.
Neredesin sen? Heh, tamam. Şimdi 1, 2. Tamam fazla hızlı atamadım ama olsun. Kullan.
Salak sen kullanacaksın.
Hayır sen kullan. Kullan çabuk, 5 saniyen kaldı. Heh.
Yapmak zorundaydım.
Aha. Hadi lan hadi lan. Abi cezalı olunca müthiş oluyor bu oyunlar. Bir daha bugün arkadaşlar full ceza oyun gelsin isterseniz. Gerçekten güzelmiş cezalı oyun be.
Ve gol.
Gol yedim be. Durduralım arkadaşlar oyunu bir dakika. At abi tokadını. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Yavaş vurdum ya. Şöyle yaptım.
Abi hızlı vur bak, bu cezanın anlamı kalmıyor. Şimdi başlıyorum. Kullan.
Ya ben niye kendi kaleme vuruyorum?
Orası benim kalem.
Kırmızı bendim gerizekalı.
Ya hadi yap hadi. Hayır abi at. Hadi 3-2 mesela şu an yeniyorum seni.
Ya ben ne yaptım da sen mal oldum.
At.
Buradan ben şöyle direkt gideyim.
Abo. Hemen uzaklaştırmam lazım abi. Abo abo gol yedim ya. Hayır abi atma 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 lan. Ya arkadaşlar tokat yedim ya. Şöyle kendimi göstereyim. Evet at. Abi hızlı at ya. Bir daha at abi.
Kıyamam ben, hayır.
At abi bir daha. At da. Tamam.
Sanki hızlıydı bu.
Abi videonun içine ettin yalnız bak. Hızlı vur.
Ama benim buradan çıkmam gerekiyor.
Aa sağ işte. <laughs> Kendi kalesine attı ya. Abi.
Amına koyayım.
Delimi sikti oğlum ya. Dur. Dur. Tamam.
Sikildim galiba. <laughs> Devam et.
Devam et. Bende mi sıra?
Ben çekil gol attın da aynı yara kafalı.
Hı. <laughs> Sakin ol şampiyon. Sen de abi şimdi. Fail oldu. Hayır abi atma. Atma. No.
Amına sikeyim.
Yes. Ama ben buradan nasıl çıkartacağım bunu? Aa! Abo gol yedim ya.
Seni seviyorum Ahmet.
Aa! Za işte za işte. Çok güzel oldu bu yalnız.
Ne kadar malım. Oh.
Abi boş kale atamadılar. Za. Yeneceğim abi. 4 yeniyorum. Haydi bakalım. Hayır. O arkadaşlar kapışmalı oldu. Geçiyor gerçekten. Bir o atıyor bir ben. Tokatlar havada uçuyor. Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın kanalıma. Lütfen arkadaşlar yani.
Çok güzel.
Bunu her videoda söylüyorum.
Bu oyunu çok seviyorum yani gerçekten.
Aynen.
<clears throat>
Hadi. Hadi be.
Ya güzel bir oyun aslında yani.
Arkadaşlar Clash of Clans. Bu arada biraz kanaldan bahsedeyim. Clash of Clans'a yeniden başlıyor serisi. Artık her gün gelecek. Her gün kesinlikle Clash of Clans yeniden başlıyoruz gelecek. Onun yanında gole gelir bazen, bazen mobil oyun tanıtımları, bazen cezalı oyun, bazen vlog gelir arkadaşlar. Vlog kesinlikle gelecek. Ve gol attım bu arada.
Gol yedim. Kaç kaç?
5-3 galiba. Evet 5-3.
Evet.
Şimdi durdurayım şu oyunu.
Ben 3 sen 5.
Evet arkadaşlar gel. Gel lan şuraya. Adam akıllı göster. Zaten göt kadar kamera var.
Gözükmüyor. Gözükmüyor.
Gel şuraya gel. Gel ışık olduğu için orada gel. Öyle.
Dur bakayım.
Hı, tamam. Atıyorum. At. Atıyorum. Bir dakika lan. Sen kaydırma, sen kaydırma. Tableti kaydıracağım.
Tamam.
Tamamdır. Bu arada gerçekten tokat atıyoruz yani. İyi gözükmeyebilir.
Şap diye ses çıkıyor ya. Mal mısınız diyamayacak kadar.
Lan gerizekalı nasıl söylüyorsun? Ah! Bana nasıl tokat atarsın? <laughs> Neyse arkadaşlar.
Bir şey yoktu, sadece bir vine.
Özür dile lan.
Sadece bir vine.
Özür dile lan. Özür dile lan.
Özür dilerim hadi.
Ne oldu? Hadi başla. Gerizekalı gerçekten video çekerim ben burada.
Gerçekten bu oğlanı sikmek istiyorum. Ah hadi.
Nah atarsın.
Aa, ana gol yedim valla.
Bunu da atamazsam.
Atma lan, atma lan, atma lan, atma. Atma lan.
Şu Ahmet Efe. Hadi.
Dur lan dur, şuradan durdular. Heh.
Dur.
At abi tokatını.
Bu Ahmet Efe. Bu da Tokat.
Mal mısın lan? Çok az abi, çok yavaş atıyorsun ya, bu ne?
Tokat abi. Abi ben kıyamam diyorum.
Bu arada arkadaşlar GTA San Andreas gelebilir. Yani GTA serileri gelebilir arkadaşlar. Gerçekten hepsini bitirdim ama ya bir daha oynamak istiyorum. Gerçekten müthiş efsane oyunlar var aralarında. Mesela en efsanesi Grand Theft Auto San Andreas. Abi müthiş ya. Abi oyun müthiş ya. Valla.
Hangi oyundan bahsediyorsun?
GTA San Andreas vardı ya. Ondan.
Oldu. Nasıl?
Arkadaşlar bu videodan abi sana soruyorum. Bu videodan sonra cezalı video mu gelsin yoksa oyun tanıtımı?
Oyun tanıtımı yapalım.
Tamam.
Sırayla.
Hayır, o sırayla değil. O bir tane oyun tanıtacağız. Benim aklımdan geçen oyun. Neyse şimdi söylemeyeyim oyunu. O bir daha bundan sonraki videoyu izleyerek öğrenin arkadaşlar. Şöyle. Bu arada biraz uzun olacak maç.
<laughs> Gerçekten bu oyunu çok seviyorum.
Hadi.
Çok eğlenceli geçiyor. Bir de şu Ahmet'e tokat atma var ya o.
Aynen. Oh my.
İki tane fark var aramızda yani. Fark var.
Gel bakayım sen. Gel bakayım gel. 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 Gel.
Tamamdır.
Tamamdır. Bu arada elim gözükmüyormuş. Ben yeni fark ettim ama gerçekten tokat atıyoruz. Başla abi. Oha, orada altın para var. Oh my god, çok güzel gözüküyor altın para. Neyse. Şöyle. Hadi be.
Onu almaya çalışmak istiyordum. Ta ki sen gavatı bozana kadar.
Ama <laughs> 1 2 3 4. Aa, koyduk mu? Koyduk mu?
Koyana soktuk mu he?
Hadi gel lan, gel gel. Şimdi.
Yanağımı göster geri zekalı şey. Tamam vur. Tamam.
Tamam, şu şak diye ses çıktı bu arada.
Gözüktü mü eli?
Kesinlikle atıyorum. Hemen at. Hemen 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye. Heh, tamam.
Tamamdır.
Hı. Aa, buradan gol atan helal olsun. Bu arada arkadaşlar siz diyelim kaleden kaleye gol attınız ve uzaktan uzağa. Onu para kazandım. Kaleden kaleye gol attınız diyelim. Onun videosunu çekip bana gönderirseniz sevinirim. Merak ediyorum. Gerçekten. Bu arada Dünya Kupası'nı açanlar varsa.
Ama ya gönderin yani. Çocuk çok bilgisayar hastasıdır biliyorsun.
Ya abi bir sus ya. Dünya Kupası'nı açanlar varsa o maçtan bir görüntü atarsa sevinirim. Açtığına dair bir şey atarsa. Çünkü merak ediyorum Dünya Kupası'nı. Aslında internetten bakabilirim de üşeniyorum arkadaşlar. Siz atarsanız daha iyi. Şimdi ve gol attım be. Aa.
Kaç yapmıştık? 12 mi yapmıştık?
Evet, 12 yaptık.
Evet.
Şimdi.
Vur. Ters tutuyorsun tableti.
Hayır abi dur. 1 2 3.
Dur. Tamam.
Abi iyi atamadım ama neyse. Kullan. Hemen.
5 saniye. Heh. Oh my god. İşte böyle başlama vuruşundan, santradan gol atan varsa bana söylesin. Hadi abi at.
Ya şu yandaki şeye çarpacak ya. Of.
Dur abi, şöyle kamera açısını da değiştirebiliyoruz tabi oyunda. Oyun bayağı güzel. Hem de Türk yapımı bir oyun arkadaşlar. Yerli yapım oyun. Yani indirin.
Yani seveceksiniz oynarsanız.
Aynen.
Tabii indirirseniz.
Aynen.
İndirme imkanınız varsa indirin yani tabii yani, değil mi?
Aynen, çok güzel bir oyun. Gerçekten zamanı iyi harcıyor. Özellikle bir de böyle arkadaşınız, böyle kuzeniniz, arkadaşınız, yeğeniniz falan filan varsa ve gol attım.
Eğlendiriyor üstelik.
Ve
Evet ben geçeyim şöyle. 9 mu? 6?
hayır, 6 değil. Ters görüyorsun ya.
9.
1 2. Oğlum yapmıyor ya. Yapma şöyle.
Yanağımı göstermeye çalışıyorum.
Ya atamadım iyi ya. Neyse. Hadi hemen kullan.
Hadi.
O para aldın en azından. Aha gol. Gol geliyor. Ya! Lanet.
Lanet olsun seni.
Bu arada oh my god! Oh my god!
Kaleden kaleye bir gol olmak istiyordun.
<laughs> Oh my.
Göstermek istiyordun.
At abi tokadını.
Abi böyle yapmak düşüyor.
Abi hızlı at, hızlı.
Ya tam atarak sıkıntı yok.
Ha, ne diyecektim lan? Diyeceğim şeyi unuttum vallahi ha. Ha şey arkadaşlar, bu kanal küfürlü mü olsun küfürsüz mü onu da söyleyin, aşağı yazın. Lütfen.
Şu anda ben bir şey söyleyeyim. Şimdi biz bunu oynuyoruz ya. Hani kuzenim şimdi görmek istedi şeyi.
Yana. <laughs> Abi bak. Atma tokat, hadi at.
Bir daha seni sikmeyecek.
10'a 5. Gömüyorum resmen ya. <gasps> Oh my god. Girdim mi? Ya anlamadım ya.
Şey ağzına ya.
Hadi. Bu arada arkadaşlar günlük vlog gelecek. Ya günlük gelmeyecek de vlog gelecek kesinlikle. Onu söyleyeyim. <laughs> Ya. Konuş lan biraz.
Ne diyeyim abi, açayım götümü mü oynayayım, ne diyeyim yani.
Gerizekalı. Ya küfür etme bak. Bu kanal küfürsüz bir kanal. Hadi.
Amına koyayım ya. Şuraya vur.
Gel.
Oydum çünkü burayı.
Nereye?
Buraya vur. Bu tarafa yani.
Tamam. Elimi tersiyle vurdum vallahi. Vallahi. Yap hadi. Naha o bir kere olur, o bir kere olur. Oo hadi be. O çivi olmasa goldü. Arkadaşlar bu eski günleri hatırlatan bir oyun gerçekten. Öyle eğer...
Bizde bunun aslında gerçek 3D'si var. Ben bunu çiviyle yapmıştım ödev olarak falan yani.
Ya vur abi vur. Zaten bir tane yaparsam yeniyorum seni.
Oh my. <laughs> Neyse. Ne diyecektim lan? Ne diyordum oğlum ben?
Şap diye sesi duydunuz değil mi?
Ben ne diyordum lan? Ha, dur.
Bundan bizde 3D olarak var, ben yapmıştım diyordum.
Arkadaşlar bu oyun gerçekten yani yapma imkanı olmayanlar için çok güzel. Diyelim evinde çivi yok, çekiç yok ve kazandım. Ve kazanan 3 tokat atıyor. Onu söylemeyi unuttum. Şöyle göstereyim.
Evet.
Bir tane kaybettiğin için, bir tane de oyunu kaybettiğin için 3 tane tokat atacağım. 4 tane işte.
3.
Abi bir tane kaybettiğin için bir tane de oyunu 3 tane de oyunu kaybettiğin için. Bir tane şimdi oyunun cezası.
Vur.
Tamam. Şimdi de full oyunun cezası. Şöyle. 1 2 Tamam.
Yavaş vur.
3. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şöyle bir gel. Güle güle arkadaşlar.